Herkese merhaba. Sizlere Avrupa Birliği gündemini aktarmaya çalıştığım Brüksel Pod'a hoş geldiniz. Mayıs ayından itibaren Belçika'nın Puurs şehrinde bulunan Pfizer fabrikasındaki aşı üretimi yüzde yirmi artacak. Avrupa İlaç Ajansı E M A bunun için yeşil ışık yaktı. Üretimdeki bu artışı Pfizer Puurs'u ziyaret ettikten sonra Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen açıkladı. Böylelikle Pfizer Puurs Avrupa'nın en büyük aşı üreten fabrikalarından biri olacak. İlaç firmasının C E O'su Albert Bourla, Mayıs ayından itibaren Puurs'te her ay yüz milyon korona aşısının üretileceğini ve bunun da Avrupa Birliği'ne çok daha fazla aşının ulaştırılmasını mümkün kılması gerektiğini duyurdu. Avrupa Komisyonu üyesi Thierry Breton'un açıklamasına göre A B'nin Temmuz ortasına kadar yetişkinlerin yüzde yetmişini aşılamaya yetecek kadar aşı alınacağını savundu. Yunan gazetesi To Vima'ya verdiği röportajda Breton, sürü bağışıklığı hedefini karşılamaya yetecek kadar aşı üretebileceğimizden eminiz dedi. Bu yetişkin nüfusun yüzde yetmişinin Temmuz ortasına kadar aşılanmış olacağı anlamına geliyor ifadelerini kullandı. Avrupa Birliği, Hindistan'ın koronanın neden olduğu acil durumla mücadelesinde yardım edecek. Belçika dokuz bin doz antiviral ilaç Remdesivir gönderiyor. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve Fransa'da yardım sözü verdiler. Hindistan yeni enfeksiyonların ve ölümlerin sayısıyla ilgili olarak birkaç gün üst üste rekorlar kırdı. Başkent Delhi gibi bazı bölgelerde, hastanelerde de durum çok çok kötü. Avrupa Komisyonu Hindistan'a acil yardım sağlamak için bir prosedür başlattı geçtiğimiz hafta. Avrupa Kriz Yönetiminden sorumlu komisyon üyesi Janez Lenarčič, oksijen ve diğer tıbbi yardımların kısa sürede sağlanabileceğini söyledi. Yine geçtiğimiz hafta Avrupa kurumlarının müzakerecileri Green Deal, Yeşil Anlaşma adı verilen iklim hedefleri üzerinde bir anlaşmaya vardılar. Böylelikle bu anlaşma emellerin kanun haline gelmesine kapı aralıyor. Bir yıl önce iki bin otuza kadar sera gazı emisyonlarında yüzde kırklık bir azalma çok iddialı görünüyordu. Ancak A B iki bin elliye kadar karbon nötr olmak istediği için bu sayının çok daha yüksek olması gerekiyor. Bu yüzden Avrupa Parlamentosu çıtayı biraz daha yükseltti. Başta yüzde altmışlık bir azalmaya gitmek istenildi ancak üye devletler bunun çok yüksek olduğunu düşündü. Son olarak iki bin otuza kadar sera gazı emisyonlarını yüzde elli beş azaltma hedefine karar kılındı. Yine geçtiğimiz günlerde Avrupa Birliği Adalet Divanı, A B Konseyi ile P K K arasındaki temyiz davasında kararını verdi. A B Adalet Divanı, Avrupa Birliği Mahkemesi'nin terör örgütü P K K ile ilgili hükmünün bozulmasına karar verdi. Buna göre örgütün terör örgütleri listesinden eksik gerekçe nedeniyle çıkarılması çabalarının önünü tıkamış oldu. Dava yeniden yargılama için A B Genel Mahkemesi'ne gönderildi. Karara konu olan unsur Avrupa Birliği Konseyi'nin iki bin on dört iki bin on yedi dönemine dair hazırladığı terör örgütleri listesiydi. P K K terör örgütü bir Mayıs iki bin on dört tarihinde A B Konseyi aleyhine dava açmış, Avrupa Birliği'nin terör örgütü listesinden çıkmaya çalışmıştı.
iki bin on sekizde de Avrupa Birliği Genel Mahkemesi P K K'nın listede tutulmasına ilişkin yeterli gerekçe ortaya koyamadığına karar vermişti. Listede iki binli yıllarından kalan güncel olmayan veriler bulunduğu iddia edilmişti. Ancak Avrupa Birliği Adalet Divanı o kararı bozdu. Davanın yeniden yargılama için Avrupa Birliği Genel Mahkemesi'ne geri gönderilmesine karar verdi. Bu kararla terör örgütü P K K'nın terör örgütleri listesinden çıkarılması ihtimali de azalmış oldu. Son olarak da Avrupa Birliği tarafından başlatılan bir dijital vatandaş platformundan bahsetmek istiyorum. Avrupa geleceği nasıl olmalı? Her A B vatandaşı Avrupa'nın geleceğini inşa etmeye yardımcı olabilir düşüncesiyle başlatılan bu dijital platformda her Avrupa Birliği vatandaşı fikir ve öneriler sunabiliyor. Paylaşılan bu fikirler resmi olarak dokuz Mayıs'ta Avrupa Günü'nde başlayacak olan Avrupa'nın Geleceği Konferansı'nın gündeminde yer alacak. Avrupa'nın Geleceği Konferansı düzenleme fikri iki bin on dokuzda Avrupa seçimleri öncesinde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan gelmişti. A B vatandaşlarının da bu konferansta merkezi bir rol oynaması amaçlandı. Avrupa Birliği genelinde düzenlenecek konferans ve tartışmalarda vatandaşlar Avrupa Birliği'nden beklentilerini dile getirme fırsatı bulacaklar böylelikle. Konferans kapsamındaki konular dahilinde herkes kendi dilinde fikirlerini burada ifade edebilecek. Konulardan bazıları iklim değişikliği ve çevre, sağlık, daha güçlü ve adil bir ekonomi, göç, eğitim, kültür, gençlik ve spor gibi konular. Ancak bu kategorilerin dışındaki fikirleri de paylaşmak mümkün. Platformda vatandaşların kendi dillerinde yazdıkları fikirler aynı zamanda da tüm resmi A B dillerine çevriliyor. Avrupa'nın Geleceği Konferansı'ndan sonra tüm bu fikirlerden ortaya çıkan tavsiyeler her altı ayda bir Avrupa ve ulusal parlamenterlerden oluşan bir genel kurulda da gözden geçirilecek. Tabii şimdilik bu projenin sonucunu tahmin etmek çok zor. Çok çeşitli fikir ve önerilerin bir sentezi nasıl yapılacak ya da somut öneriler yapılırsa bunlar uygulanacak mı? Bu da bazılarına göre büyük bir tehlike. Çünkü konferans vatandaş katılımı konusunda yüksek beklentiler yaratıyor. Avrupa Birliği vatandaşlarıyla arasındaki uçurumu kapatmaya çalışırken her şey aynı kalırsa vatandaş yine A B'ye olan güvenini kaybedebilir. Daha fazla bilgi sahibi olmak isteyen, A B'ye fikir ve önerilerini sunmak isteyen A B vatandaşları future u nokta europa nokta e u adresini ziyaret edebilir. Sizlere bu bölümde aktaracaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir Brüksel Pod bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.